Merhaba, bugün ben minişler kutu açılımı çekeceğim. Dur dur. Bir tane ee, Yusufçuk var. Bir tane tilki var. Bir tane köpek, bir tane kedi, bir tane fare, bir tane de farklı bir köpek. İki tane. Şimdi bu kutusunu açacağım. Hemen makasla açmaya başlayacağım. Açayım. Açıyorum. Evet, arkadaşlar, açtım kutusu burada. Açmış olduğum minişleri buradan çıkarmakla en baştakinden ben. Çok tatlı bir e, böyle şey, hmm, onun adı güvemsi bir şey. Çok tatlı. Gözleri mavi. Kafasında küçük küçük sarı çiçekler var. Ayakları böyle. Kanatları var. Mavi. Rengi çok güzel pembe. Çok tatlı bir miniş. Kuyruğu da var. Çok tatlı. Boyunda böyle oynuyor. Sonra burada tilki var. Bu da tilki. Tilkinin de gözü yine mavi. Saçları var. Siyah bir saçı var. Karnı pembe. Burnu da pembe. Arkası da böyle. Saçları gözüküyor. Çok tatlı bir tilki miniş bu. Böyle bir miniş. Yeşil renginde tatlı bir miniş bu. Şimdi sırada benim en sevdiğim yani köpek miniş. Böyle bir miniş bu da. Çok fazla tüy olan bir miniş. Tokası var kırmızı. Yeşil gözleri var. Diğerlerininki gibi mavi değil. Altı böyle dümdüz. Oturmuş bir köpek. Şurada gözüküyorlar. Kuyruğu böyle. Saçları çok güzel. Ama yumuşak değil, sert. Saçında kahverengilikler var. Kendisi pembe. Çok tatlı bir köpüş. Şimdi hemen e, hı, bu köpeklerle devam edelim. İki tane. Bir tane ilk önce bu var.
Kafasında böyle pasta gibi, krema gibi bir şey var. Gözleri bunun yine mavi. Kulakları mor ikisinin de. Kendisi mavi. Burada bir kırmızılık var. Kuyruğu, ayakları böyle. Kafası yine eklemli bunun da. Çok tatlı bir miniş bu da. Bir de bu var. Bunu ben çok seviyorum. Tabii sevmeyenler de olabilir. Bu da böyle gökkuşağı renginde çok güzel. Şurada küçük bir e, kurdelesi olan ve bunun rengi sarı. Göz rengi sarı. Çok tatlı bir şey. Köpek. Kahverengi rengi var ama kahverengi var. Sonra deniz yeşili var. Pembe ve mavi renklerinden oluşuyor. Çok tatlı bir köpüş bu da. Şöyle. Şimdi yine benim en sevdiklerimden bir fare. Çok tatlı. Kuyruğu böyle siyah. Sonra gözleri mavi, saçı mor. Burnu yine sapsarı. Nara benziyor çünkü ayaklarında beyaz beyaz şeyler var. Noktalar var şöyle. Çok tatlı bir miniş bu da. Arkası böyle. Yine kafasına tabii ki döndürebiliyor. Çok tatlı. Bir miniş bu da. Son minişimiz de bir kedi. Böyle mor, mosmor bir kedi. Yine gözleri mavi. Kulakları pembe. Kendisi mosmor. Şu dudaklarındaki herhalde ruj mu ne? Kuyruğu böyle upuzun. Yani e, bir ayağını böyle kaldırmış. Çok tatlı bir kedi bu da. Siz bu minişlerden en çok hangisini beğendiniz? Yeşil mi? Aa, kremalı olan mı? Yeşil olan mı? Renkli olan mı? Fare mi? Böcek mi? Kedi mi yoksa köpek mi? Benimki sanırım köpek oldu. Lütfen videomu izlemeyi unutmayın. İyi seyirler.